Öncelikle Çanakkale zaferimizin yüz sekizinci yılı kutlu olsun. Yani, e, gerçekten bugün on sekiz Mart vatan topraklarının, e, topraklarımızın vatan olduğu yıl on sekiz Mart çok değerli ve anlamlı. Başta, e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. E, şimdi, e, maça gelince tabii ki sürekli, e, arka arkaya oynadığımız maçlar. Bu maçın da zorluk derecesini biliyorduk. E, Gençlerbirliği takımı ikinci yarının, e, az yiyen, gol yiyen takımlarından biriydi. E, maçın ilk yarısında istediğimiz oyunu oynayamadık. E, belki penaltı ilk defa bizim lehimize şans olarak kullanıldı. Duran toptan gol, bulduğumuz golle de skorda bir sıfır öne geçtik. İkinci yarı belki yap-, yaptığımız hamleler vardı. Üç tane değişiklik yaptık ki biraz ritmi artıralım diye. Çünkü karşında belki son kozu gibi mücadele eden, kendi sahasında oynayan, düşme potasından çıkmak isteyen bir takım vardı ki bana göre de bu kadro belki ligin başında kurulsaydı çok farklı yerlerde olabilirdi. Ee, ayrıca Gençlerbirliği takımının da yüzüncü yılını kutluyorum. İnşallah, e, güzel, bundan sonraki yılları çok değerli geçer. Ee, çok anlamlı bir galibiyet yine. Her maç final gibi oynuyoruz. Deplasmandan aldığımız üç puan, e, bize, e, önümüzdeki süreçte çok artı katacak. Geriye kalan, e, on maç var. Bunların sekiz tanesi oynanacak. E, beş tane içeride, üç tane deplasmanda maçımız var. E, tabii ki, e, maçların ne kadar zor geçtiğini son haftalarda hep beraber izliyoruz. Biraz bugün bizim için de zor geçti. Son bölümde biraz yaslanarak oynadık. Yani savunma yaparak oynadık. E, değişiklikler yaptıktan sonra da topu tutmamız gerekirken bazı bölümlerinde çok basit hatalar yaptık. Ama sonuçta kazanmak önemliydi. Kazandığımız için mutluyum. Ee, burada tabii ki bu galibiyeti yine taraftarımıza, buraya yine bizi desteklemeye gelen taraftarlarımıza armağan etmek istiyorum. Geriye kalan tabii ki beş saha iç saha maçımız var. Önümüzdeki hafta Cuma günü oynayacağımız maça tüm taraftarlarımızı davet etmek istiyorum ki, e, kazandığımız takdirde çok büyük artı bizim için. E, biz hep oyuncularımla konuştuğumuzda biz kazandığımız sürece arkamıza bakmamıza gerek yok. Hedeflediğimiz, istediğimiz, şehir olarak istediğimiz Süper Lig'e e, birlikte çıkacağız. Taraftarımızın desteği bizim için değerli ve önemli. Onları önümüzdeki hafta maça davet ediyorum.